1-11-21 tarihinde vefat eden Kıbrıs Gazimiz Mehmet Er'in isminin Pınarça mahallemizdeki isimsiz bir sokağa verilmesini talep ederiz. Erol Özkan, Yalçın Hal, Turan Çakan, Mustafa Önder, Levent Nur, Kemal Kenar, Halil İbrahim, Erkan Ender Dubas.
Önergenin gündeme alınmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler kabul edilmiştir.
Belediye meclis toplantısında gündem konusu için 28.6.21 tarihinde Sertan Çetinkaya tarafından gelen yazıda belirtilen Çetinkaya adının Pınarça Mahallesi 213 ada 5 parselin cephesi olduğu isimsiz yola verilmesini meclis gündemine alınması hususunu onurlarınıza arz ederim.
Kabul etmeyenler kabul edilmiştir.
Pınarça Mahallesi 236 ada 4 parsel hissedarı Murat Bilmez, 1-10-21 tarih 20.677 sayılı dilekçeyle müdürlüğümüze başvurarak belediyemiz ile hissedar olduğu 236 ada 4 parsel tamamı 892 metrekare arsada bulunan 92 metrekarelik belediye hissesinden hissesine düşen 69 metrekarelik belediye hissesinin satışının yapılmasını talep etmektedir. 236 ada 4 parselde bulunan 69 metrekarelik belediye hissesinin tapu satışının yapılması hususunun görüşülmesi için belediyemiz meclisine havale edilmesi hususunu onurlarınıza arz ederim.
İkinci gündem maddesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler kabul edilmiştir.
İlgili müdürlüklerin talebine istinaden bütçede tertibi bulunduğu halde ihtiyaca yetmeyeceği anlaşılan ek 1'de yazılı bütçe tertiplerine Mahalli İdareler Bütçe ve Muhasebe Yönetmeliği'nin 37. maddesine göre ek bütçe yapılması konusunun belediye meclisinde görüşülmek üzere meclise havalesini onurlarınıza arz ederim.
Normal bütçe 200 milyondu. 48 milyon bir ek bütçe yaptık. Daha sonra 3 milyonluk bir ek bütçe yaptık. Şimdi de 24 milyonluk talep ediyoruz. 275 milyon olacak.
İlçe belediyesinin altyapı olarak yapmış olduğu masraflar kanunen yarın, burada muhasebeden anlayan arkadaşlarımız da burada, yarın büyükşehirle mahsuplaşacaksınız. Bu kadar basit. Yani yapılan iş gene büyükşehirin parasıyla yapılmış olacak. Kanun, bak kanundan bahsediyorum size.
Hayır İbrahim abi.
Hayır.
Büyükşehir bizi mahkemeye vermiş. Dereyi kapattığımız için Büyükşehir bizi mahkemeye vermiş. Mahkeme kağıdı sen bana gönderdin. Sen bana gönderdin ya.
Arkadaşlar sırayla.
Öyle bir şey yok. Mahsuplaşma falan yok ya. Öyle bir şey yok. Büyükşehir mahsuplaşma yapmıyor arkadaşlar.
Onu devlet su işleri soracak Metin Bey.
Evet.
Devlet su işleri.
Arkadaşlar.
Devlet su işleri karıştırma.
Cambazlar Caddesi izin olabilir. Hürriyet Caddesi, Kurtuluş Caddesi'nden başlayıp Hürriyet Caddesi'ne dereye kadar kim bağladı?
Teşekkür ederim.
Muhasaplaşma yok abi.
Masumlaşma oluyor mu olmuyor mu? Bu kadar basit ya.
Abi taş üstüne taş koyan herkesten Allah razı olsun
Masumlaşma var mı yok mu?
Tamam, biz bir şey demedik.
diyoruz İbrahim abi.
Bir daha bir şey ilave edeyim o zaman arkadaşlarımız.
Evet.
Geçen Büyükşehir Belediye Başkanımızla beraber Ruhi Başkanım da katıldı o toplantıya. Mustafa Başkanımız da oradaydı. O kapatılan derenin neden izin alınamadığını masaya yatırıldı. Kapatmanın devlet su işleri yasasına göre yasak olduğunu ve yapılan bu işlerin şeyini, mesuliyetini DSİ kabul etmediğini, bunlar nasıl yapılacaksa bilmiyorum, o çözümü siz nasıl bulacaksınız. Diğer iki dereyi de hatta yerine giderek bizzat Büyükşehir Belediye Başkanım şeyler buranın meydanın bir an önce yapılması için beraber dolaştık ve o konularda da antat kaldık. Lütfen. Bir hizmetin gelmesi için bir taraftan Büyükşehir Belediye'mize bastırırken belediye başkanımıza siz yapılmadı derseniz olmaz.
Bakın Sayın Başkan, ben biraz önce şunu söyledim. Bunları yaptığımız hizmetlerle alakalı da yani niye yapıyoruz da demiyorum. Tabii ki Büyükşehir'le ortaklaşa yapacağız. Onlar eksik kaldığı yerler biz tamamlayacağız, onlar tamamlayacak. Ben buna karşı değilim. Muhasaplaşma derken biz ısrarla önerge vererek Plevne Caddesi ve Erban Caddesi'ni muhasaplaşma yapıp biz yapalım asfalt dedik. Ben Metin Bey'in yanına gittim defalarca kez, kesinlikle ve kesinlikle muhasaplaşma Büyükşehir'de yoktur dedi. Yaparsanız size kalır kardeşim. Şu anda bizim yaptığımız hizmetler bizim cebimizde, ilçe belediyesinin cebinde çıkıyor. Dereye gelince derenin kapatılması için kapatıldıktan sonra Kadir Başkan bizim belediyemizi mahkemeye vermiş. Niye kapatmış diye. Ya ama şimdi şunu da düşünmek lazım. Şimdi şu andaki Kapaklı'daki lağım suları Karaağaç'ın içinde geçiyor.
Kapatma yanlış Metin.
Şimdi orada geçiyor, geçiyor. Şimdi siz diyorsunuz ki o lağım suyu Karaağaç'ın ortasından geçsin, siz kapatmayın. Siz kapatın abi. Siz kapatın.
Evet doğru, Karaağaç'ta Büyükşehir kapattı.
Evet.
Abi.
Tabii direkt dereye akıyor ya. Direkt dereye akıyor abi. Allah Allah. Direkt dereye akıyor, kurban oldum ya.
Ya.
Götürüp de bak.
Evet arkadaşlar.
Büyükşehir kolektör hattı var orada ama büyükşehir kolektör hattına Kapaklı'nın lağım suları bağlı değil. Karaağaç'ınki bağlı, Kapaklı'nınki bağlı değil. Direkt dereye akıyor ve vatandaşın tam mahallenin ortasından geçiyor. Bundan dolayı da o dereyi kapattık. Kadir Başkan da niye kapattığınız için bizi mahkeme verdi. Çünkü dere Büyükşehir'e ait. Muhasaplaşma falan yok abi.
Sayın Başkanım,
Yaptı, ilçe belediyesinin cebinde
Arkadaşlar. Hüseyin
düzeltme yapmam
çıktı.
abi.
lazım. Pardon, düzeltme yapmam lazım. Bir de böyle bağırarak konuşmaya falan, yani çok sesimizi yükseltmek çok haklı durumunda o anlamına gelmiyor. Büyükşehir Belediyesi Kapaklı Belediyesi'ni niye orayı kapattınız diye mahkemeye verir mi? Hayır.